Gel geç olmadan, gün doğmadan kaçalım buralardan. Sen istersen dünya dar olur denizlerin ardından. Dedikodu ekmeğine süremem yarınları, bir çıkış yol bulalım artık. Sevda gemileri demir atmadan bu şehirden gidelim artık. Kaf Dağı'ndan ötelere, yıldızlardan güneşlere, sen istersen çıkarız göklere, bu şehirden gidelim artık. Sen istersen çıkarız göklere, bu şehirden gidelim artık. Sesim konusunda pek iddialı değilim. Böyle bir <laughs> karşılama yapmak istedim nedense. Aklıma geldi Haluk Levent'ten güzel bir şarkı, bayağı da eski bir şarkı. Bu şehirden gidelim artık. Yani arkanızda bıraktığınız insan yığını sonrası böyle bir manzara gördüğünüz zaman benim aklıma ilk bu şarkı geldi. Bilmiyorum, söylemek istedim. Videonun başını keşke sonunda mı söyleseydim acaba? Videonun başından bu sefer <laughs> herkesi kaçırmış gibi olmayayım. Ama sabrederseniz güzel bir video olacak. Umarım hala ekran karşısındasınızdır. Evet, bugün denizler benim konum. Yeryüzünde %80'i, insan vücudunda büyük bir bölümünü oluşturan denizler. Denizlerle yaşıyoruz. Ama şu da var ki ülkemizde deniz görmemiş, denize girmemiş, biraz daha ilerisine götüreyim. Vapur mesela özellikle büyük şehirlerde ya da İstanbul'da binmemiş ya da ne bileyim martıları simit atmamış, denize karşı hayal kurmamış, denizin kıyısında yürümemiş o kadar çok insan var ki. Deniz deyince benim aklıma özgürlük geliyor. Belki romantizm gelebilir. Ya da sınırları kaldırma düşüncesi de olabilir. Ama bunları hiç tatmamış insanların da olduğunu düşününce bence hayatın yeterince ne bileyim bu yönü görmemek, bu yönü keşfetmemek çok büyük bir eksiklik olarak görüyorum. Bu videoyla da ulaşmak istedim sizlere. Denizin asaleti, denizin ruhumuzdaki yeri ve denizin bu dünyada insanlar için sunulmuş en güzel nimet olduğunu göstermek istedim bir kez daha.
Şimdi biliyorsunuz bu özellikle bağışıklığa iyi gelen, ondan sonra beslenmeyle ilgili günlük hayatımızdaki tempomuzu özellikle sağlıklı olma konusunda çok duyarlı olduğumuz bir dönemden geçiyoruz. Denizlerin de okyanuslar demeyeceğim çünkü bizim ülkemizden bir okyanusu bir kıyımız olmadığı için denizler olaraktan adlandıralım. Cildimize, beynimize, psikolojimize ve bağışıklık sistemine gerçekten muazzam faydaları var. Yani bir kere meditasyonda kullanıldığını biliyorum. Özellikle şu anda arkamdan dalga sesleri de geliyor. Meditasyon sürecinde de dalga sesleri kullanılıyor biliyorsunuz. Yani sizi olduğunuz andan koparıyor, belki bir farkındalık oluşturarak da başka bir yere sizi, ruhunuzu taşıyor. Onun için denizlerin özellikle bizim ülkemiz gibi denizleri bol memleketlerde insanların daha çok faydalanması gerektiğini düşünüyorum. Ya da daha çok zaman geçirmemiz ya da sosyal hayatımıza daha fazla yer edinmesi gerektiği konusunda açıkçası bir düşüncem var. Şu arkamdaki teknede açıkçası olmak çok isterdim. Balığa çıkmış. Az önce rastgele demiştim buradan kıyıdan uzaklaşırken. İstiyorsan gel birlikte açalım gibi bir teklifte bulundular. Biraz tabii karşılıklı bir mülakat yaptık biraz. Özellikle ben hani yani tek başıma geldim. Ondan sonra ruhumu dinlendirmek için hani çok güzel bir tercih olduğunu. Ondan sonra hatta mevsimden dolayı şu anda denize de girilebileceği, neden şortla falan <laughs> gelmediğimi sordular. Böyle güzel, karşılıklı güzel bir konuşma geçti aramızda. Şu anda da çıktılar gördüğünüz gibi, rast gelsin. İnşallah deniz istedikleri bereketli bir şekilde balıkları sunar diyelim onlara. Yani bağışıklık sisteminde dediğim gibi az önce faydaları saymakla bitmiyor. Denizin özellikle cilde de biliyorsunuz birçok faydası var. Magnezyum içerdiği için. İyot olması da bağışıklık sisteminde biliyorsunuz deniz suyunun özellikle cildimizde sivilceleri kurutma gibi bir etkisi olduğunu da biliyorum. Ondan dolayı denize girmek gerçekten de birçok açıdan insanın özellikle genç kalması ya da cildinin daha berrak ve parlak olması, saçlarda da galiba parlaklık etkisi veriyordu bu arada. Say say bitmiyor açıkçası faydası. Bunlar benim bir çırpıda saydığım şeyler ki muhakkak araştırılsa ya da özellikle tıp açısından faydaları say say bitmiyordur eminim. Buraya girdik, denize girmek dedik. Denize girmekle ilgili şöyle bir şeyim de var benim. Yüzme biliyorsunuz bilen ya da bilmeyen, yani herkes biliyor diye bir kaide yok ya da bilmek zorunda diye bir şey yok ama denizdeki özgürlüğü yaşamak için ben yüzme öğrenmeniz gerektiğini düşünüyorum. Yani şu anda biliyorum bir oylama yapılacak olsa diyorum videomu 500 kişi izledi, 300'ü biliyor, 200'ü bilmiyor gibi bir rakam çıkar. Yani böyle çok uçuk derecede %90 biliyor gibi bir şey yok maalesef ülkemizde. Ama ayaklarınızın yere değdiği ana kadar bir özgürlüğünüz oluyor. Öyle düşünün. Denize giriyorsunuz, denizden ne kadar faydalanıyorsunuz? Ayaklarınızın sadece yere değdiği Bölgeye kadar. Ama ondan sonra o özgürlüğü, o kulaç atmanın size vermiş olduğu hazzı yaşayamıyorsunuz. Ve bunu hayatta birçok alanda da düşünebilirsiniz. Hayatınızı o kadar kısıtlı yaşamaya alışmışız ki sınırları aşmıyoruz ya da sınırları zorlamıyoruz ya da başka maceralar ya da başka mecralarda bulunmak istemiyoruz. Bundaki özgürlüğü bu şekilde de bir çağrışım yaparaktan düşünebiliriz. Aşın, eğer o denize giriyorsanız ayaklarınız yerden kesilsin. İnanın denize daha çok bütünleşeceksiniz. O denizin sizi saran, vücudunuza dokunan hissiyatını daha çok yaşayacaksınız. Yani öğrenmek için elinizden geleni yapabileceğinizi düşünüyorum açıkçası. Denize doğru gel, gel. Rüzgar esince gel, gel. Çabuk ol da gidelim, dökülen yaprakları dikelim. Kış olur ben üşürüm, durmam buralarda. Yani Mustafa Sandal'dan bu dizeler de <laughs> bir anda aklıma geldi. Yani sesim çok iyi değil ama paylaşıyorum. Bilmiyorum ya, bu özgüven mi acaba? Ama yani anı paylaşmayı seviyorum. Özellikle sizinle de. Biliyorsunuz kanalımızın zaten en büyük özelliği bence bu. Onun için maruz görün. Siz de bu özgürlüğü yaşayın ya. Bir deniz kenarına gidin. Alabildiğince belki çığırtkanlık gibi görülebilir ama siz yine de şarkınızı söyleyin. Şarkınızı söylemekten vazgeçmeyin. Çok güzel. Yani sizi o anda çok güzel yerlere taşıyor. Hepimiz bu manzaraya bakmak isteriz. Hepimiz denizin üzerinde güneşi batırmak isteriz. Uzaklara dalarız. Denizde en çok sevdiğimiz ufukta kaybolmak. Hayallerimizi orayla bağdaştırırız. En uzakta. Oraya ulaşmak, oraya köprü kurmak isteriz. Bazen aynı manzaraya baksak da farklı şeyler düşünürüz. Çünkü o kadar güzel bir manzara ki hepimizi farklı çağrışımlar yapıyor. Hepimizi alıp farklı diyarlara taşıyor. Ama şu bir gerçek ki varlığına şükretmemiz gereken en güzel nimetlerden birisi de bu dünyada denizler. Bazen böyle saatlerce uğraşıp kumdan kaleler yaptığım zamanlar oluyor. Ama bir dalgayla gelip o kumdan kaleleri yıkıyorsun, silip süpürüyorsun. Ama sana hiç kızmıyorum ki. Tekrardan yapıyorum biliyor musun kumdan kaleleri? Çünkü benim buradaki amacım kumdan kaleler yapıp sahil şeridini kapatmak değil ki. Benim daha çok buradaki amacım seninle vakit geçirmek. Sen belki de varlığını o şekilde nakşettiriyorsun dalga kardeş. Ama ben de bundan keyif alıyorum aslında. Hani sen o yaptığımız kumdan kaleleri yıktığın zaman sana kızmıyorum aslında. Orada olduğun için şükrediyorum. İyi ki de benimle birlikte diyorum.
Evet, denizlerle ilgili güzel bir video oldu. Kış mevsimi, sonbahardayız. Güzel havayı buldum. İlerleyen zamanlarda, aylarda tabii ki buralarda fırtınalar olacak. Şu anda arkamda görmüş olduğunuz deniz coşacak. Belki bulunduğum yerlere kadar dalgalar gelecek. Soğuk belki de dediğim gibi bizim buralara gelmemizi engel olacak. Bugünden böyle güzel bir video yapalım. Bu sıcak günler, ilerleyen kış günlerinde aklımıza geldikçe bu videoyu izleriz. Siz de izlersiniz belki. Çok teşekkür ederim. Birlikte güzel vakit geçirdim. Denizlerle daha çok vakit geçirin lütfen. Görüşmek üzere.